Barışma oyununa bugün de devam etmeliyiz. Cevriye Hanım'ın da Ayşe'nin de gözü üzerimizde olacak.
Tamam.
Gel.
Günaydın.
Günaydın Hediye abla.
Günaydın.
Cevriye Hanım size elleriyle hazırladı. Afiyet olsun.
Sağ ol Hediye ablacığım. Kahvaltı etmeyecek misin?
Hiç iştahım yok.
Neden? Hasta mısın yoksa doktora gidelim mi?
Yok hayır. İyiyim. Bir şeyim yok. Sadece canım istemiyor.
Ama eğer bir şeyler yemezsen her şeyi farklı anlarlar. İstiyorsan dışarıda kahvaltı yapacağız diye doktora da gidebiliriz.
Yok, ben gerçekten iyiyim. Öyle canım istemiyor işte.
Ama kahvaltıyı Cevriye Hanım hazırlamış farkındaysan.
Hmm. Yani üzerinde inceleme yapacak.
O yüzden yemen lazım.
Kendilerini iyice kaptırmışlar. Kalpler, çiçekler.
Bir şey mi oldu?
Bazen çok haksızlık ettiğimizi düşünüyorum.
Kime?
Herkese. Cevriye Hanım'a, Müzeyyen Hanım'a, Ayşe'ye. Ya baksana nasıl çırpınıyorlar. Bütün bunların gerçek olduğuna inanıyorlar. Neyse ki her şey yakında bitecek. Bu koca yalanda.